Dönelim şimdi Orta Doğu'daki gelişmelere bakalım. İsrail ile Hamas arasında rehine takası için dolaylı müzakerelerin son turu Mısır'ın başkenti Kahire'de Amerika Birleşik Devletleri, Katar ve ev sahibi ülkelerin katılımıyla gerçekleşti. Ancak İsrail heyeti ülkeye dönerken Hamas da kendilerine sunulan teklifi reddetti. Hamas yetkilileri Anadolu Ajansı'na yaptıkları açıklamada A B D Başkanı Biden'ın iki Temmuz'da açıkladığı ateşkes teklifine bağlı olduklarını dile getirdi. Hamas yetkilisi Mısır'ın başkenti Kahire'de kendilerine sunulan yeni teklifin kalıcı ateşkesi ve İsrail'in Gazze şeridinden tamamen çekilmesini içermesi gerektiğini vurguladı. Kahire'de kendilerine sunulan teklifin bunları içermediğini söyledi. Teklifi İsrail'in işgalini kalıcı hale getireceği gerekçesiyle reddetti. İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın haberine göre ateşkes ve rehine takası anlaşması müzakereleri için Mısır'ın başkenti Kahire'de bulunan İsrail heyeti ülkeye döndü. Haberde adı açıklanmayan İsrailli yetkililerin Kahire'deki görüşmelerle ilgili olarak bugün Gazze'deki ateşkes görüşmelerinde ilerleme kaydedilme şansı zayıftı ifadesine yer verildi. Yetkililer heyetin aldığı yetki Philadelphia koridorunda anlaşmaya varılmasına imkan vermiyor ifadesini kullandı.